Takip edenler bileceklerdir. Ben Nikon D780 ve Z50 aynasız makineyi de test etmiştim. Kendi dalımla ilgili, kuş fotoğrafçılığı ile ilgili bazı testler ve incelemeler yapmıştım. Ama bu iki makinede de bir şeyler eksik gibi kalmıştı. Tıpkı bir güzel yemeğin sanki baharatı eksik gibi bir hava oluşmuştu. Sanırım bu eksiği de, yani konulması gereken baharatı da diyelim, Z6 tamamlayacak gibi öyle hissettim. D780'den olan bazı farklarıyla, ki bunlara değineceğiz detaylıca, bu makinede karar kıldım. Şimdi sözü fazla uzatmadan kutu açılışıyla başlayalım. Ben de merak içindeyim. Umarım bir hasarda bir şeysi yoktur. Ben Z6'yı alırken diğer lenslerimde, yani DSLR makinelerde kullandığım lensleri de kullanmak için FTZ adaptör ve gündelik hayatta hep ihtiyacım olan 24-70 lensle birlikte aldım. Kit olarak satılıyordu. Şimdi bakalım kutudan neler çıkacak. Evet, önce kalınca bir kullanma kılavuzu. Evet, buna bakacağız. Garanti kartımız, FTZ adaptörümüz ve bir kutu daha içinde 24-70 lensi de barındıran kit geliyor. Biraz matruşka bebeklere benzemiş. Evet, bunu şimdilik aşağı alıyorum. Dursun. Önce FTZ adaptörü gösterelim. Nikon Z50'yi test ederken FTZ adaptörünü de istemiştim. Çünkü görmüş olduğunuz gibi işte 500 milim, 300 milim, 14-24 ve şu an D500 makinemin üstünde olan 50 milim 1.8 lenslerimi kullanıyorum. Bunlar çok iyi lensler olduğu için hani bunları satıp yenilerini almayı düşünmedim.
Evet, bu FTZ adaptörümüz. Bence Nikon'un bu Z-mount makinelerini alan arkadaşlar F-mount lensleri varsa yani bir adaptör edinmeleri bence çok iyi olacaktır. Buna bakacağız. Evet, burada da kullanım kılavuzları var ama Türkçe dilinde değil. Aynısı muhtemelen işte İngilizce, Rusça, Polonya galiba, işte İtalyanca, Fransızca, Almanca içeren kılavuzlar var. Onları da koyuyoruz. Evet, yine lens için dünya çapında garanti belgesi geldi. Bunu da güzelce saklayalım. Yavaş yavaş makineye doğru ilerliyoruz. Umarım fazla hışırtı sesi gelmiyordur. Evet ve işte makinemiz. Şimdilik şöyle dursun. Kutu içeriğimizi bir görelim. Ondan sonra zaten inceleyeceğiz. 24-70 lensimiz için parasoley. Makineyi hem şarj etmek için hem de bağlantısını yapmak için USB-A ve USB-C uçlu USB kablomuz. Omuz askısı. Bunu mutlaka takın arkadaşlar. Hiç beklenmedik bir durumla karşılaşabilir. Makineyi elinizden düşürebilirsiniz. O yüzden bunları mutlaka takın. Bunun yapısını da değiştirmişler biraz. DSLR makinelerinki siyah ağırlıklıyken herhalde Z serisi daha böyle sarı ağırlıklı geliyor. Evet, alışa geldiğimiz MH25A şarj adaptörümüz. Kablo klipsleri diye geçen kılavuzda bir parça var, o herhalde. Bu da dursun. EN-EL15C tipi bataryamız. Onunla ilgili de birkaç şey söyleyeceğiz.
Evet, MH25A adaptörde kullanmak için kablo. Lensin üstünde gelen güzel bir kılıf çanta diyebiliriz buna herhalde. Ve son olarak da 24-70 f4 lensimiz. Evet, pırıl pırıl. Evet, bu kutuyu da aşağıya alabiliriz. Evet, şimdi biraz makineden bahsedelim. Kamera Nikon'un aynasız serisi olan Z serisinde Z6 modelinin ikinci versiyonu. 24.5 megapiksel bir kamera ve full frame bir sensöre sahip. İçinde çift EXPEED 6 işlemci barındırıyor ki bu önemli bir avantaj bizler için. Doğal ISO aralığı 100 ile 51.200 arasında seçilebilirken bunu ISO'nun üst limitini 204.800'e kadar arttırabiliyoruz. Benim gibi video çekmeyi seven biriyseniz iyi haberim var. Makinenin bu ilk gelen ham halinde 4K 30 fps video çekebilirken bugün 24 Şubat, yarın 25 Şubat günü bir güncelleme yayınlanacak. 1.10 versiyon olması lazım. Bu güncelleme ile artık makinemiz 4K 60 FPS olarak video çekebilecek. Zaten bu makineyi tercih etme nedenlerimden biri de oydu. 4K 60 FPS özellikle kuş videoları çekerken benim için çok büyük bir avantaj olacak. Makinemiz içinde 5 eksenli sensör shift özellikli bir dengeleme sistemi var. Bu da videolarda çok işime yarayacak diye düşünüyorum. Kamera çift kart desteğiyle birlikte geliyor. Bunlardan biri SD kart iken diğeri CF Express ve XQD kart slot oluyor. CF Express'in Type B diye geçen modeli. Enstantane hızları 1/8000 ile 30 saniye arasında seçilebiliyor. Bir de manuel modunda 900 saniyeye kadar da seçim yapabiliyorsunuz. Ben bunu ilk kez D780'de görmüştüm. Gece uzun pozlama yaparken gayet kullanışlıydı. Birçok ayardan kurtarıyordu beni. Olması güzel olmuş.
Makinede 4K timelapse videolar da yapabiliyorsunuz. Yine biz kuş fotoğrafçılarının özellikle işine yarayacak olan seri çekim olayından da bahsedeyim biraz. Makine saniyede 14 kare fotoğraf çekebiliyor. Ama bu 14 kareyi çekerken RAW'ı 12 bit yapmanız gerekiyor ve tek nokta AF kullanmanız gerekiyor. Eğer 14 bit RAW kullanırsanız ve hani tek nokta AF kullanmasanız, daha geniş çaplı AF sistemlerini kullanırsanız bu sefer hızı 12 kareye düşüyor. Ama düşüyor dediğimiz 12 karede oldukça iyi bir değer. Tabii ki bunların hepsini ayrı ayrı inceleyeceğiz. Kamerada 273 noktadan AF yapabilme özelliği var. Ayrıca insan gözüne netleme, hayvan gözünü netleme ya da yeni getirilen bir özellik olarak belli bir çerçeve içindeki insan gözünü netleme gibi seçenekler var. Bunlar muhtemelen odaklama yaparken, video çekerken özellikle bayağı işimizi kolaylaştıracak özellikler. Yine kılavuzunda da yazan 12 bite kadar HDMI üzerinden video çıkışı yapabiliyor. Evet, kutu içeriğini gördük. Kısaca teknik özelliklerinden de bahsettik. Burada çok detaylı bütün özelliklerini söylemedim. O bilgileri aşağıda vereceğim yine linkten tıklayarak bakabilirsiniz. Çok gelişmiş makineler oldukları için sayfalar dolusu özelliği de oluyor haliyle. Siz diğer detay özellikleri aşağıdaki linkten kolayca ulaşarak bakabilirsiniz. Şimdi biraz makinenin sağını solunu inceleyelim. Evet, Z50 testini yaparken söylemiştim. Makine diğer Nikon'lara benzediği için benim için alışmak çok kolay olmuştu. Bu da benzer bir yapıda. Nikon'un kırmızı çizgisi de var. Üst tarafta alışa geldiğimiz açma kapama düğmesi, pozlama telafi düğmesi, ISO düğmesi ve video kayıt düğmesi mevcut. Hemen yanında benim en çok aradığım LCD ekran mevcut. Burada harici flash bağlantı yuvası ve sol tarafta ise mod seçim düğmesi mevcut. Makinenin arkasına baktığımızda büyük LCD ekranımızı görüyoruz. AF düğmesi, ekran açıp kapatmaya yarayan düğme ile fotoğraf ve video arasında seçim yapmamızı sağlayan switch var. Bu kısım zaten tamamen bir Nikon klasiği şeklinde olmuş. OK düğmesi, sağ sol joystick diyebiliriz buna. Hani seçim düğmesi diyelim. Menü, geri sayım ya da burst mod seçimleri var. Zoom in, zoom out tuşları. Bu tarafta ise silme ve oynatma tuşları mevcut. Elektronik vizörümüz burada. LCD ekranımız bu şekilde D500'de olduğu gibi açılıp kapanıyor. Hareketi biraz kısıtlı tabii ki.
Ancak bu kadar müdahale edebiliyorsunuz. Ben yine söylemeden edemeyeceğim. Keşke hani şu tarafa doğru açılan P1000'de olduğu gibi bir yapıda olsa. Bu çok kolaylaştırırdı işlerimizi. Z50'de biliyorsunuz. Z50'de bilenler bilecektir. Aşağı doğru açılıyordu ekran. Bir avantajı vardı ama hani tripoda denk gelirse kullanılmaz haldeydi. Bunda ise benim D500'de kullandığım açılabilir küçük harekete sahip tipi seçmişler. Evet, ön tarafta diyafram için kullanabildiğimiz tekerlek var. İki tane fonksiyon atanabilir tuş var. Burası lensi çıkartmak için kullandığımız düğme. Sol tarafta evet, çeşitli bağlantıları var. USB ve HDMI giriş ve çıkışları var. Evet, burada da mikrofon ve kulaklık girişleri mevcut. Makine Wi-Fi ve Bluetooth özellikli geliyor. Evet. Diğer sağ tarafta da işte az önce bahsettiğim SD kart ve XQD ya da CF Express kart yuvası mevcut. Hatta hazır açmışken kartımızı da takalım. Evet. Alt tarafta ise klasik tripod bağlantısı ve pil yuvası var. Pilimizi de takalım. Oldu olacak. Evet. Makinenin ele oturması çok güzel. Ben aynasız makineleri pek sevmiyorum açıkçası. Çünkü küçük yapılmaya uğraşılıyor nedense. Böyle bir ergonomi problemi oluyor. Yani bilmiyorum eliniz nasıldır. Yani benim elim biraz büyükçe olduğu için makine elimin içinde, avucumun içinde kaybolup gidiyordu. O yüzden böyle hepten küçük makineleri sevmiyorum. Ama bunda şu serçe parmağım bakın şuraya oturabiliyor. Ya bu hem güven veriyor hem de rahat çalışmayı sağlıyor. Bir SLR kadar büyük olmasa da tutuş olarak gayet iyi. Güven veren bir hissi var. Evet, şimdi ben makinemi şarj edeceğim ilk kez. Ondan sonra menülerini dolaşıp ayarlarını kendime göre ayarlayacağım. Ancak bunun öncesinde makinenin güncellemesini yapmak istiyorum. Siz de bunu unutmayın. Makinenin güncellemesinin nasıl yapılacağını şurada göreceğiniz linke koyacağım. Oradaki kartı tıklayarak güncellemenin nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Z6'da iki tip güncelleme yapılabiliyor. Biri eski klasik usul kartın içine atacağımız Bin dosyasıyla yapılabiliyorken ikinci yöntem olarak da SnapBridge üzerinden herhangi bir bilgisayar bağlantısına gerek kalmadan direkt telefon üzerinden makineyi güncelleme şeklinde olacak. Bu arada hazır şarjdan bahsetmişken bir önemli detaydan bahsetmek istiyorum. Z50 testini yaparken video içinde söylemiştim. Makine kapalıyken USB üzerinden şarj olabiliyordu. Bu özellik sayesinde yanımızda olan bir powerbank ile makineyi şarj edebiliyorduk. Z6'da ekstra olarak bu özellik biraz daha geliştirilmiş. Artık makineyi USB'den şarj ederken hem kullanabiliyoruz hem de makine aynı zamanda şarj olmaya da devam ediyor. Ve bu çok kullanışlı bir özellik. Biliyorsunuz aynasız makinelerde biraz pil problemi oluyor. Bunun biraz önüne geçmiş olabiliriz. Arazide acil durumlarda işimize çok yarayacağını düşünüyorum. Tabi Z6'nın ekstra bir avantajı daha var pil konusunda. ENEL15C batarya kullandığını söylemiştim. Diğer ENEL15 tipi bataryaları da destekliyor. Yalnız burada şöyle bir detay var. 15 ve 15A türü bataryalar USB üzerinden şarj olmuyor. USB üzerinden şarj olan tip sadece 15C bataryalar. Eski 15 ve 15A bataryalarınızı az önce gösterdiğimiz klasik 25A adaptörüyle şarj etmeniz gerekecek. Bu MH25A ile şarj yaklaşık 2 saat 35 dakika sürdüğü söylenmiş. USB üzerinden yapılan şarj ise 2 saat 45 dakika olarak belirtilmiş. Neredeyse birbirinin aynısı bir süre sunulmuş bizlere. Evet, bu videoyu sadece böyle bir kutu açılışı ve tanıtım olarak düşündüm. Şimdi makine şarjından sonra ben menü incelemesini ve ayarlarımı yapmaya başlayacağım. O videoyu da gene şurada gördüğünüz linki, kartı tıklayarak açabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bütün bölümleri aşağıda açıklamalar bölümünde belirteceğim. Oradan ulaşabilirsiniz hepsine. Z6 benim için yeni bir deneyim olacak. Bakalım, inşallah memnun kalırım. Tüm detaylarını da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Umarım videoda sizin işinize yarar. Siz de memnun kalırsınız. Görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.